Ya arkadaş nerede değişiyor var? Hepsi beni buluyor ya. Bir arayayım bakayım şu müşteriyi. Nerede egzantrik paket var? Hepsi beni buluyor ya.
Efendim?
Alo abicim merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ya siparişini getiriyorum da alttaki şeyini gördüm. Açıklamanı gördüm de paketi getirip kendi dans eder misin diye. Abi ben dans falan edemem ya. <laughs>
Kardeşim ben içerik çekiyorum da ondan rica ettim senden dans eder misin diye.
Tamam. <laughs> Abi çok özür dilerim. Ha, keşke yardımcı olsaydım da yani yardımcı olamam. Teşekkür ederim. Kusura bakma.
Bak sana çok cüzi bir teklifim var. 200 lira bahşiş, hava da çok sıcak zaten.
Nedir ha?
Artı buz gibi kutu kola. Ne dersin?
Fakirliğin amına koyayım lan Leyla.
Abi telefonu kapat, kapıyı aç. Geliyorum.
Hadi açtım gel.
Evet. Hadi bakalım. Ya. Ya terbiyesize bak ya. 200 lira için bir de kutu kola için dans ettirecek bizi. Görüşürüz. Sakın böyle şeylere uymayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.